Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta çok güzel yapılar göstereceğim arkadaşlar. Bu yapıları nasıl yapacağınızı, eğlence yapılarını, bazı bug'ları falan göstereceğim. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen buradan dünyamızı biz oluşturalım. Arkadaşlar bu arada epeydir video gelmiyordu. Bunun nedeni de bir dakika söyleyemeyeceğim şimdi. Bir dakika. Evet. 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 Tamam, bunları geç. Arkadaşlar epeydir video atmıyordum. Bunun nedeni çok sıkışıktım bu aralar. Yani hiç böyle zamanım olmadı. Zamanım olduğunca video atmaya çalışacağım. Ve bir parodi videosu gelecek. Neyin parodi videosunun geleceğini söylemeyeceğim. Büyük bir ihtimalle gelecek ama gelemeyebilir. Ama bugün onu çekeceğiz, o parodi videosunu. Eğer güzel olursa siz de göreceksiniz. Hemen evet, dünyamız açıldı. Arkadaşlar ilk önce bir trambolin yapmayı göstereceğim size. Obsidian'i, yani bu adı neyse ben bunu kullanıyorum. Bunu alıyoruz şöyle dörderli ya da üçerli şekilde, bir dakika nasıl yapsak? 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. 5'e 5'lik bir alan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. Aynen 5'e 5'lik bir alan oldu. Sonra arkadaşlar ortaya su koyuyoruz. Etrafa TNT koyuyoruz. Buralara şu şekilde TNT'leri bırakıyoruz. Buraya koyuyoruz ve buraya da bu şekilde bir hal alacak. Sonra şalterimizi koyuyoruz. Ve buradan bunları şaltere bağlayacağız. Hatta dur şöyle yapalım. Şöyle koy abi. Şunu tamamdır. Şalterimizi açıyoruz ve ortada kalmaya çalışıyoruz. Ortada kaldıktan sonra hop diye bizi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde Gerçekten sağ solu patlatır, zarar verir. Hop. Güm. Sonra buradan hop diye suya düşersiniz. Olur biter. Eğlenceli bir şey. Şimdi bir atom bombası göstereceğim ama bu yapılacak mı yapılmıyor mu? Yani önceden oluyordu, şimdi itemedik. İtiyoruz ve evet, görmüş olduğunuz gibi bunu kaldırmışlar. Yani tek bir raya bir sürü şey koyamıyor. Bunun için gerekenler taş, TNT, piston gerekiyor. Sonra şalter, şalterimiz var mıydı? Var. Redstone, bir de meşale gerekiyor. Meşalesi, yani redstone meşalesi. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar şöyle bir 5'e 5'lik bir alan açıyorum.